Sanatın Adımlarına hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bugünkü programımızda adımlarımız son derece özellikli bir sergide durakladı. Mira Koldaş'la Dayanışma sergisindeyiz. Efendim hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Evet, bir Antakyalı sanatçısınız. E, maalesef iki yıl önce yaşadığımız deprem tüm ülkemizi yasa boğdu. Siz de Antakyalı olmanın da getirdiği e, yönünüzle birlikte Antakya'ya hala yardım eli uzatmaya çabalıyorsunuz. O nedenle bu serginin e, hazırlandığını biliyoruz. Ama ilk e, nasıl başlamıştı, nasıl atılmıştı bu serginin tohumları diye e, projeyi şöyle anlatmanızı rica edelim.
Tabii ki. Ee, malum altı Şubat iki bin yirmi üçten önce bizim bir Antakya'da, e, bir projemiz gerçekleşti. Medeniyetler Bölgesi diye. E, bu iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirdiğim sayın hocalarım Ergin İnan, Devrim Er ve Süleyman Saim gibi çok değerli hocalarımızla oluşturduğumuz bir projeydi. Ee, daha sonrasında, e, deprem malum oldu. Depremden sonra, e, üzüldük tabii. E, neden? Pek çok sebebi var. İnsani olarak hem ülkemizde bu kadar on bir ili, e, etkileyen bir deprem. Antakya'da ile ilgili projelerimiz devam ediyordu. Şöyle bir gelişme vardı. Aslında Ticaret Odası'yla da Mayıs ayında biz bir galeri açıyorduk. E, iki bin yirmi üç tarihinde. Öncesinde altı Şubat'ta depremle karşılaştık. Ee, sonrasında tabii ilk etapta bütün Türk halkı gibi, dünyadaki duyarlı insanlar gibi, e, ilk düşüncemiz bir an önce orada yardıma ihtiyacı olan veya çıkarılması gereken insanlar için harekete geçmekti.
Duyar duymaz sabaha karşı dört sularında olmuştu deprem. İlk yaptığımız şey, e, ulaşabildiğimiz araçlara ulaşıp, e, Antakya'ya araç gönderip oradan insanların bir kısmının, sağ çıkanların çıkarılmasıydı. Akabinde, e, yardım kuruluşlarıyla görüşmeler yaptık. Bu arada ben birkaç kez gittim geldim. Daha sonrasında bir süre sonra tabii artık, e, kurtarılabilecek can sayısı çok azalmıştı. Ve ümitlerin ya-, yok olduğu bir dönemde de barınma ve gıda yardımına başladık. E, barınma ve gıdadan sonra da, e, tekrar hocalarımla ben, e, bir telefon görüşmesi yaptım. Onlar da çok etkilendiler. E, özellikle Ergin İnan, e, Devrim Hocam gibi, e, Mira, bizim Antakya'ya bir gönül bağımız var. Ne yapabiliriz orası için? E, hadi kızım sen bir öncülük yap, e, biz bir şeyler yapalım. Bu beni çok duygulandırdı ve, e, hoşuma da gitti.
İki büyük değerli sanatçıdan böyle bir teklif gelmesi de tabii ki e, çok heyecan verici değil mi? Türkiye için, dünya için iki büyük isimden söz ettiniz. Ergin İnan ve Devrim Erbil.
Evet. Şimdi, e, genelde biz projeleri oluştururuz, biz hocalara teklif gö- götürürüz. Burada ters bir şey oldu. Bu da benim, e, doğru ilişkiler ve güven doğrultusu altında iyi, e, bağlantılar kurduğuma dair bir e, emareydi aslında. E, tamam hocam dedim, zaten bizim de aklımızda var. E, ne yapalım? E, bizler ressamız, heykeltıraşız, işte güzel sanatlardan mezun insanlar. Na, kendi işimiz dediler, koyalım ortaya. Hocam o zaman dedim ben bir dayanışma sergisine çevirelim. Tamam kızım dediler. Biz o noktada en son kararı aslında Ergin İnan'la verdik. Ve dedi ki tamam ben ön ayak olayım. İlk tabloyu ben göndereyim. Sağ olsun iki metrelik bir iş bize gönderdi. Ve dedi ki Miracığım, arkadaşlara da duyuralım, sanatçılara. Destek verenler çıkar mutlaka. Onlar doğrultusunda biz eserlerimizi toplayalım. Ondan sonra sen ama bunu sağlam bir şeye oturtturalım. Ee, tamam hocam, bundan sonrası ben de dedim. Ondan sonra biz sürekli hem yerel yönetimle hareket ediyorduk, bakıyorduk duruma, hem de genel Türkiye'nin gidişatıyla ilgili. Daha sonrasında e, e, birkaç karar sonrasında şuna kanaat getirdik. Vakıf, en sağlıklısı vakıf olacaktı. Çünkü sadece bu sergi değil, daha sonrası için orada sürdürülebilir bir yardım ve desteğin devam etmesi gerekiyordu. Dolayısıyla ben bunu birkaç Antakyalı iş adamıyla görüştüm. Bunlardan bir tanesi Ve dedim ki hani biz buraya vakıf olması daha mantıklı olabilecek gibi. Onlar da e, zaten biz o doğrultuda çalışıyoruz dediler. Da, e, onların da yardımıyla ve desteğiyle kurucuları da kendileri Antakya Kültür ve Tarih Vakfı kuruldu. Antakya Kültür ve Tarih Vakfı kuruldu, kurulunca e, biz daha bir güçlendik. E, ve oradaki antik tiyatro kalıntıları vardı ve hasar görmüştü. Daha önceki yüzyıllardan kalma bir tiyatroydu. E, onun için e, belediye, yeni belediye başkanıyla görüşüldü ve e, Kültür Bakanlığı'ndan onun izni çıkartıldı. E, ve e, sergi e, çoğala çoğala eserler bu noktaya geldik. E, projeyi zaten ben arkadaşlara şöyle demiştim. Kısa süreli bir proje değil. Biz iki yıl olarak başlayacağız ama bu beş yıllık bir projeye de uzayabilir, on yıllık bir projeye de uzayabilir dedik. Nitekim de iki yıldan zaten bir beş yıllık projeye doğru uzadık. Ve e, iki yıldan sonra tabii biz yine git Antakya ile ilişkilerimizi kesmedik. Gittik, geldik, yardımlar. Bizim dışımızda pek çok Antakyalı arkadaşımız da farklı e, dayanışma içerisinde. Bunlardan bir tanesi Mert Fırat. Mert de harita, harita gibi bir oluşum oluşturdular. Onlar da çok başarılılar. Hatta geçen gün Maraş'ta ve Antep'telerdi kendi e, projeleriyle ilgili. Hep Antakyalı arkadaşlarla dirsek halindeydik. Ee, yine bu projeyle ilgili Hamdi Alkan destekçilerimizden Hamdi Bey'le de görüştük. Ee, tamam Mira dedi, ben de desteği sağlayacağım dedi. Bu noktaya geldik ve dedik ki e, iki yıl bitiyor. Üçüncü yıla başlamadan biz ilk etapta sanatçılarımızı bir araya getirelim. Bağış yaptıkları için onlara bir teşekkür edelim.
Ve bu sergiyi oluşturdunuz. Şimdi kaç sanatçının eseri var acaba sergide?
Şimdi yetmiş altı tane sanatçımız var. Fakat bazı sanatçılarımız duyarlılık gösterdiler. Bir değil birkaç eser e, verenler oldu. Eser bazında yüz, yüz bir eserimiz var. Fakat bu arada yeni gelenler de var, yeni gelecekler de var. Biraz önce programdan önce bir arkadaşımız telefon görüşmesinde eser getireceğini dile getirdi. Proje devam ediyor. Biraz da e, aslında daha çok Türkiye bazında duyulsun diye de biz bir ön bir açıklama yapmak istedik. Ayrıca sanatçılarımızı bir araya getirip hem onların bir dayanışma, birleşme, tanışma gibi onlara bir teşekkür edip bir de farklı fikirler çıkabilir. Ee, Antakya'da bir de e, sanat sokağı oluşturuldu belediye ile beraber ve valilikle beraber. Orada da e, konteyner ve e, prefabrikler içerisinde resim yapabilecekleri ve sergileyebilecekleri bölümler yaratıldı. O da çok güzel, iyi bir proje. E, dolayısıyla bir araya gelip hem bir e, onlara e, şükranlarımızı sunalım dedik bir Şubat'ta. Bir de farklı fikirleri din, dinleyelim. Farklı e, Düşünceleri olanlar olabilir. Bu arada bir anıt fikri oluştu. Antakya'da bir heykelli anıt fikri. Onu ileriki süreçte duyuracağız. Tam netleşmedi. Ee,
Şimdi e, buradan e, dayanışma sergisinden elde edilecek gelir e, vakıf bünyesinde nerede kullanılacak? Antik tiyatrodan az önce söz ettiniz. O çerçevede mi yoksa farklı alanlarda mı kullanılacak?
Bizim e, öncelikli e, tabii ki diyecekler insanlar öncelikli e, önceliğimiz sanat mı? Fakat biz zaten iki yıldır oraya e, maddi olarak e, hem gıda hem giyim ve barınma yardım yapıyoruz. Ee,
Ama sanat iyileştirir, bunu da biliyoruz. Aynı zamanda sanatçılar bir dayanışma içerisinde. Sanatçının üretimi de ya heykel ya resim, yani kendi üretimini ortaya koyuyor.
Koyuyor ortaya aslına bakarsanız. Emek de değerli. Yani e, dolayısıyla e, insanların e, o, o açıklamayı neden yaptım? E, çünkü hala yardıma muhtaç insanlarımız var o bölgede. Sadece Antakya'da değil, on bir ilde de bu gerçekten var. E, hani ilk akla gelebilir hani e, diye ama biz zaten e, onu öncelikle açıklama gereğinde yani iki yıldır yapıyoruz yardım, gıda yardımları, barınma yardımlarını elimizden geldiği kadar. Ee, geçen Şeker Bayramı'nda mesela insanlarla birebir görüşüp çadırdaki insanlarla neye ihtiyacınız var dediler. O zaman gıda ile ilgili, etle ilgili e, alamıyoruz, yiyemiyoruz dediler. Et kurban kesimine gidildi. Yani et dağıtıldı. Ama Kurban Bayramı'nda et istemiyoruz zaten çevreden gelecek dediler. Ne istiyorsunuz dedim ben açık açık çadırlarda. Bazı faturalarımız ödenmedi. Hani bize nakit daha iyi olur dediler. Biz de çadır bazına, küçük mevlalar bunlar ama elimizden geldiği kadar işte otuz çadıra işte ikişer bin lira gibi bir yardımda bulunabildik.
Yani bunu özellikle açıklama ihtiyacı hissettiniz. Ee, yani resim ve Antakya nasıl buluşur diye düşünenler de olabilir diye mi?
Evet. Evet ki ki oluyor. Yani biz bunu şimdi açıkladığımızda insanlar ya orada gıdaya ihtiyaç var, barınma sorunu çözülmedi henüz, insanların evleri çıkmadı, sanat nereden diye diyebilirler. Ama herkes işte ben ressamım, benim çevrem sanatçı. Dolayısıyla ben kendi alanımda bir şeyler yapabilirim. Eğitmen kendi alanında, e, komedyen kendi alanında, oyuncu kendi alanında, e, müzisyen, e, e, uluslararası Müzisyenimiz, sanatçımız Karsu bizim, e, bitişik köyümüzün bir torunu, kızı. Karsu'da uluslararası işte turnelerde, konserlerde yardım sağladı. Yemek kitabı çıkarttı, onu bağışladı. Geçen bayram elektronik gitar falan dağıttı çadır.
Evet, Karsu bizim programımıza da konuk olmuştu, e, geçtiğimiz yıllarda ve köyünden hep o kadar güzel söz eder ki zaten adının da oradan geldiğinin hikayesini anlatarak, yani, e, söylenecek söz yok çünkü o da çok yakınlarını kaybetti bu depremde.
Evet, e, o e, Karsu Antakya'da doğmadı ama annesi babası oralı ve orada doğdular ve geleneksel bir aile. Hem modern hem geleneksel bağlarını ve değerlerini kaybetmeden bir evlat yetiştirmişler. Burada aileye de büyük saygı duymak gerekiyor. Babaanneyle çok ciddi bağı var onun. Ee, yine Atiye de mesela Antakyalıdır. Atiye uzun yıllardır o da yurt dışında, Avrupa'da yaşıyor. Yani böyle güzel birliktelikler olabiliyor. Bunu neden bahsettim? Herkes kendi alanında. Fırıncı ekmek yapabilir. Ressam resim yapar, heykeltıraş heykeltıraş yapar. Ee, dolayısıyla benim bildiğim alan sanat. Sanat alanında ben insanları bir araya toplamak istedim. Devamı gelir dilerim. Herkes kendi uzmanlığında, kendi branşında bir şeyler yaparsa daha başarılı olabileceğini düşünüyoruz. Bu bir e, reklam, bir duyurum da aslında. E, bu, e, projelerimiz devam edecek. E, oldu, bitti. E, yukarıda Tanrı, aşağıda devlet var anlayışını tabii ki kabul ediyoruz ama e, bu kadar da sınırlı olmamalı. Yani önümüze bakıp devam edemeyiz. Çok insanımızı kaybettik. Ee, ve e, dünyada zaten dünya altı yedi kez e, batıp tekrar oluşturulmuş. Antakya'da bu şekilde altı yedi kez yok olmuş, tekrar kurulmuş. Bizim umudumuz bitmiyor, bitmeyecek. Biz Antakya'yı e, belki bir zaman gerekiyor, süreç gerekiyor ama tekrar kuracağız, niyetliyiz. Niyetimiz
Herkes elinden geleni yapacak. Ee, evet, e, devletimiz, e, oraya yardımlarını gönderiyor ama hepimizin yapacağı bir şey var. Benim de, ben de bunu yapabildim diyorsunuz. Şimdi ne kadar güzel sanatla aslında iyileştirmek. Peki bu sergi sadece Ankara'da mı kalacak, başka illere de gidecek mi?
Bu uzun süreli bir e, sergi olacak e, bu mekanda. Antakya'ya götüreceğiz büyük bir ihtimalle. E, Başka illerle ilgili bir görüşme yapmadık. Dolayısıyla Çıkış noktamız Antakya. Antakya'ya gideceğiz. Sadece biraz şartlarımızın daha olgunlaşmasını bekliyoruz. Oradaki sokağın, sanat sokağının sergi alanının daha düzgün bir hale gelmesini. Ama biz canı gönülden birkaç e, üstad, hatta hocamızla, sanatçımızla da oraya gitmek istiyoruz. Çünkü asıl yaralar orada. Ee, İstanbul düşünülüyor, net bir şey yok. Ee, ama gelişmeleri biz sizin de değerli e, medyacı, sizin gibi değerli program yapımcı arkadaşlarımızla görüşeceğiz, bildireceğiz. Şimdiki birinci aşama Ankara, ikincisi de Antakya.
Evet, daha ben gelişeceğini düşünüyorum bu projenin, büyüyerek devam edeceğini düşünüyorum hatta. Ee, hatta hiç bitmesin. <laughs>
Biz bitmesin diyoruz, şöyle bitmesin diyoruz. Sanatın biraz önce siz de ifade ettiğiniz gerçekten iyileştirici, tedavi edici bir yönü var ruhsal açıdan. Bedenen de öyle. Çünkü bedenen rahatsızlıklar, ruhsal rahatsızlıklar bedenen rahatsızlığa dönüşüyor. Umut Pandora'nın kutusundaki son nesne olmamalı. Yani e, ve dayanışma, e, dünyadaki son sağlık örgütünün de zaten açıklamasında insanların sosyal ilişkileri ve dayanışma uzun bir hayata e, bir e, örnekmiş. Yani e, ne kadar varlıklı olursan ol, paylaşmıyorsan, dayanış, dayanışma içerisinde değilsen, iyi niyet karşılıklı birbirine geçmiyor ve sarılıp insanlarla dokunmuyorsan e, huzurlu ve uzun bir yaşam yaşayamıyormuşsun. E, bu da son bir açıklama. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Yani e, her şey maddesel değil. Yani ruh, ruh ve e, maneviyat çok önemli, dokunmak.
Yani, e, karşıdakine yardım ettiğimizi düşünsek de aslında kendimize yardım ediyoruz bir anlamda.
Evet. Kesinlikle özgüvenimiz, aslında oradaki şeyin psikolojik açılımı o. Yani e, oradaki ben ölümleri gördüğümde e, gerçekçi olalım. Biraz da kendi ölümümü de düşündüm. Yani yakınlarımın ölümünü de düşündüm. E, orada biraz da kendi ölümümüzü ağlıyoruz aslında bir başkasının ölümünde. Bu bir gerçek. E, ama ne yapalım? Hayatın e, realiteleri bunlar. Dolayısıyla bir takdir var, bir bedenen e, yaratılma biyolojik saatimiz var ama ruhun yok. Ben ruhun bir biyolojik saati olduğunu inananlardan değilim. Yani hatta kaybettiğimiz insanların ruhlarının bile bizi izlediğini, ara ara geldiklerine inanan insanlardanım. E, beden yok olabilir, çürüyebilir. E, takdiri ilahidir o, yani bir süreçtir, biyolojik bir saattir ama ruh yaşar e, inancındayız. E, yaratıcılık ve sanat da oradan doğuyor zaten.
Şimdi, e, güzel tabloların dışında çok güzel heykeller de dikkatimizi çekti. E, ne hoş, e, çağdaş sanatın tüm alanlarına ulaşmaya çalışıyorsunuz. Çoğuna da ulaşmışsınız.
Evet ya, burada tabii işte dediğim gibi karşılıklı iyi niyet ve dürüstlük ve, e, yardımın doğru yere gittiğiyle ilgili. Bize, e, sorulan sorulardan bir tanesi de niye bu kadar geciktiniz serginin, e, tanıtımı ve, e, koleksiyonerlere ulaşması ile ilgili. E, altyapısı olmayan köklü bir şey yapmak istemedik. E, dolayısıyla bunun Türkiye'de çok örnekleri yaşandı. E, sizi tabii ki tenzih ediyorum ama büyük büyük T V'lerde, e, programlarda büyük bağışlar yapılıp, e, bağışların ulaşmadığı, nereye gittiği belli olmayan programlar da gerçekleştirildi. O doğru bir şey değil, altyapısı olmayan bir şey.
Bakın siz önce bir vakıf kuralım, o vakıf çatısı altında yapalımdan başlamışsınız.
Her kuruşun hesabını vererek, her görüntünün, her yardımın. Yani biz, e, orada binada ben mesela, e, üzerine basarak, e, inatla durduğum konulardan bir tanesi de yardım yapan sanatçıların binaya da isimlerinin geçmesi. Çünkü biz, e, faniyiz, geçiciyiz. Bizden sonraki bir nesil gelecek, torunlarımız gelecek. Ya şu yüzyılda bir deprem oldu ve iki yüz üç yüz yılda bir Antakya'da deprem oluyor. Bunlar, bu atalarımız da bize bu Antakya'yı tekrar ayağa kaldıranlardan, sanat olarak destek verenlerden diye isimlerin kalması taraftarıyım.
Birden fazla açılış yapacaksınız anladığım kadarıyla. Önce sanatçılar bir araya gelecek, sonra koleksiyonerlere mi açılacak sergi?
Şöyle bir şey, aslında sanatçılarla olan bir, a, açılış demiyoruz. Sanatçılarla olan bir şükran ve teşekkür birlikteliği. E, hatta, e, onlara, e, da elimizden geldiği kadar Antakya bir de gastronomi şehri biliyorsunuz. Antakya'dan, e, ne varsa yapabileceğimiz küçük sunumlar da olacak yemek, gıda olarak. Onlara bir teşekkür edeceğiz. Onların fikirlerini alacağız. E, ondan sonraki açılık büyük bir ihtimalle, e, yine, e, sanatçılarımız ve, e, bürokrasiyi bir araya getirebilir. E, daha sonrasında da bir, e, koleksiyoner alıcı açılışı gerçekleştirilecek. E, atlamadan, e, şeye getirmeden, e, yani, e, hadi oldu bittiye getirmeden, ayaklarımızı sağlam basarak yapmak istiyoruz bu işi. Çünkü malum, e, yıl dönümü geliyor ve yıl dönümü haftası bütün bir sürü etkinlik yapılacak. Bunu duyuyoruz zaten, farkındayız. Ama bu etkinlikler bir saat, iki saat, o gün hadi şöyle oldu, böyle oldu deyip, e, sonrası gelen gelmeli, e, dönüşebilmeli, sürdürülebilmeli. Onun doğrultusunda, e, kimseyi de unutturmadan, e, Çünkü bizde maalesef o kadar çok olaylar yaşanıyor ki gün içerisinde e, tarihsel e, ve e, hafızamız da çok güçlü değil toplum olarak. E, onun da farkındayız. E, hani unutturmamaya çalışacağız. Yani bakınız böyle bir şey var. Bu unutturmamak sadece bu dayanışma açısından değil de aslına bakarsanız geleceğe yatırım yapıyoruz. Yeni yapılan binaların sağlamlığı, doğaya karşı ne kadar tepkiliyiz, ne kadar yanında yer alıyoruz. Yeni yapılan evlerin sağlamlığı, yangın, orman, erozyon, çok farklı çevre temizliği, iklim, farklı açılımları var. Aslında bu unutturmamayarak onları da hatırlatıyoruz ki lütfen yeni yapılan binalar biraz daha dikkatli, biraz daha sağlam.
Biraz daha değil, tamamen dikkatli ve sağlam.
Evet, yani evet, öyle e, temennimiz o yönde. Fakat bizde şeyler oluyor, yani yıl dönümlerinde herkes e, ahkam kesiyor, işte ders aldık, e, bu kadar kişiyi kaybettik falan, ikinci gün unutuluyor. E, bu böyle olmamalı. E, bizim yapabileceğimiz bu. Elimizden geldiği kadar sanat aracılığı iyileştirmek, hatırlatmak e, ve gelecek nesillere iyi bir hareket, bir davranış göstermek.
Daha ne olsun. Efendim çok teşekkür ederiz. Hem bu sergiyi oluşturduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ee, Antakya'da bu sergiler sayesinde ben ler diyorum, ben çok uzun süre devam edeceğini düşünüyorum. Ee, çok güzel işler yapılacaktır. Eminiz bundan.
Ya evet, bu sizin aracılığınızla ben büyük bir hayalim, aslında hayal de değil de ben gerçekte e, inandığım şeyleri böyle söyleyen ve hep derler ya hayallerinizi yüksek tutun diye. E, bir e, sponsorla görüştüğümde ben, bana hayalleriniz nedir dediler. Dedim oraya uluslararası büyük bir opera salonu inşa edip, e, dediler çok maliyet bu ve insanların başka ihtiyaçları var. Bu da olacak. Ben buna inanıyorum. Biraz Biraz zamana ihtiyacımız var.
Neden olmasın?
Çünkü zaten e, farklı dinlerin de orada bağlantıları var. E, ve ilk medeniyet yerleşen, dünyadaki ilk medeniyetin oluştuğu yerlerden biri Antakya, unutulacak bir yer değil. E, doğru kullanırsak, doğru adımlar yaparsak e, dezavantajı avantaja çevirebiliriz diye düşünüyorum. Belki de ileriki yıllarda iyi bir yönetimle dünyanın bir numaralı turizm bölgesi de olabilir.
Neden olmasın, hak ediyor. Çoktan hak etmişti zaten. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ee, bu arada Kanal B'ye, size, e, yöneticilere e, çok teşekkür ediyoruz. Neden? Kanal B her zaman yanımızda oldu. Bir başkent T V. Fakat duyarlı, e, emekçinin yanında. O bizim için çok değerli. E, tekrar bir arada olduğumuz, yanımızda olduğunuz için sonsuz teşekkürler.
Seve seve her zaman diyelim. Çok sağ olun. Bugün de programımızın sonuna geldik. Biz her zaman sanatın ve sanatçının peşinden gitmeye devam edeceğiz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.